Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Durun! Dur! Ne yapıyorsunuz be? Ne yapıyorsunuz? Evimizi başımıza mı yıkacaksınız? Dur! Dur sana be! Bütün bunlar senin marifetin değil mi?
Bu daha hiçbir şey.
Biz sana ne yaptık?
Oğlumu elimden aldınız. Şimdi defolun evimden.
Böyle ha deyince ev boşaltılır. Birkaç gün mühlet ver bari. Ha, toplanalım.
Eşyalarını aldın aldın. Yoksa yıktıracağım bu evi.
Yıkım iznimiz var. Size birkaç gün önce tebligat gönderdik. Ama siz boşaltmadınız.
Bize hiçbir şey gelmedi. Ben şimdi öğreniyorum.
Yarım saat vaktim var.
Aklını mı kaçırdın? Nereye gideriz biz bu kış günü?
Defolun evimden hemen. Defolun! İçeride ne var ne yok hepsini atın.
Geçin çocuklar.
Durun.
Ya nereye gidiyorsunuz siz?
Hiç mi vicdanın yok be senin? 2 gün mühlet ver bari.
Biz birbirimize süre tanıma faslını çoktan geçtik Güler Hanım. Sen benim oğlumun yaşaması için süre tanıdın mı? Hayatımızı mahvettiniz be.
Biz senin oğluna hiçbir şey yapmadık.
Hayatımıza girmeseydiniz bunların hiçbiri olmayacaktı. Bu soğukta sokaklarda mı kalıyorsunuz? Kalın. Çocukların perişan mı oluyor? Olsun. Sen daha bugünlerini mumla arayacaksın.
Abi niye atıyorsun? Yapmayın, dur.
Asıl sen bizim hayatımızı bitirdin. Öldürdün bizi. Öldürdün.
Bunlar daha iyi günlerin.
Daha ne yapacaksın? Hele bir çocuklarıma dokun. Hele bir dokun. Bak ben sana ne yapıyorum. Durun! Dur!
Ya durun, ne yapıyorsunuz ya abi? Abicim dur, dur lütfen dur.
Durun! Durun! Durun!
Ya durun ya durun. Gitmeyin, almayın daha fazla lütfen abi, durun.
Durun, hiç mi merhametiniz yok sizin be? Hiç mi insafınız yok?